Eren ve Ömer kanalına.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün ne oynuyoruz Ömer?
<laughs> Gantır.
Evet, Counter oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gözlüğüm güzel mi? Beğendiniz mi? Yorumlara yazın.
Abimin gözleri de kör olmaya başladı.
Hemen böyle New Game diyoruz.
Dur ben de diyeyim.
Reklam çıktı.
Lan bana nerede çıktı?
Arkadaşlar durduruyorum videoyu. Kısa bir reklamdan sonra tekrardan yanınızdayız.
Evet. Ay şunu şuraya çek.
Tamam dur, çekiyorum.
Şey arkadaşlar, uzun zamandır video çekmiyoruz.
Çektim. O yüzden bugün iki tane çekeceğiz.
Evet. Birisi de sürpriz, söylemiyorum.
Şöyle. Evet. Ömer ben şeye giriyorum.
Şuna gidelim mi abi?
Hı?
Bu güzele benziyor.
Snowtown. Tamam. Snowtown'u seçtik.
Başla.
Start. Yükleniyor.
Türk askeri olalım.
Tamam. Ben şu Black Alpha olacağım.
Ben de. Bu çok havalı.
Evet, başladık.
Ana ok.
Silahımı övüyorum şu anda.
Evet, silah övüyoruz. Tabancam çok çirkin.
Evet arkadaşlar, ilerliyoruz.
Terörist olunca şey, ben ıı, otomatik kaldırdım.
O adam bizim. Tamam. Evet dur şimdi. Ha oradan.
Çünkü otomatikle çok eğlenceli olmuyor. Değil mi?
Aynen ama otomatik ayarlar şu anda dur bir. Şu anda ben terörist arıyorum şu an. Aha biri birime aha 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 aha.
Çatılarda çok var. Ay bak ben nerelerde buluyorum adamları.
Dur bir bıçak alalım elimize. Bıçakla keseceğim.
Ya bıçakla hem de kalkansız bu arada.
Hua hua. Öldüm. Hem de iyi öldüm. Bak arkadaşlar.
Ben de iyi öldürdüm.
Ölüm şeklim.
Bu benim arkadaşım.
Neyse hemen şöyle yeni tura geçiş yapıyoruz.
Ya adamlar geldikçe geliyor.
Ana biz kazanmışız la. Yaşasın.
Anti terörist.
Yine silah övmeye başladık. Mağazadan ne alıyoruz? üç bin iki yüz liramız var. Ben şey alacağım. Tabancalardan üç bin. Hmm, wow.
Ya tabancayla da eğlenceli oluyor ya.
Ama bu bin dört yüzlük şunu alıyorum.
Değil mi?
Aldım. Ve çıkış yapıyorum.
Arkadan adamları vuracağım.
Tamam. Oho, iki tane tabancam oldu. Oy!
Lan oğlum herkesin tabancası var.
Adamı gebertmişler la.
Abim bak tüfek aldı.
Evet. Adamı gebertmişler la. Ulan mı? <laughs>
Adamı geberttim.
Lan.
Silahını aldım. Adamın da tüfeği varmış. Çok bir şey değil yani. Ana sniper.
Adam gitti.
Alo. Ben gidiyorum.
Nereden vurdular adamı? Önden mi arkadan mı?
Alo.
Uy.
Alo. Lan nereden gördünüz de öldürdünüz? Pehlivan öldü.
Koş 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 koş.
Benim adım Pehlivan.
Oy.
Teröristler mi kazandı? Ana. Bir kişi bile öldürememişiz. Yalana bak. Ya ben on tane kişi öldürdüm.
Aha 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 adam gördüm. Adam gördüm. Ve kazandık.
Ha berabereymiş.
Ho.
Berabere. Pardon. Lan neresi berabere? Biz altıyız onlar bir.
Evet. <clears throat> Yine teröristlerimiz. Aa, gördüm bir tane. Geberttiğim. Hoa. Hoa. No, no, no.
Yok neler öyle.
Çok güzel öldürdü. Oy.
Agu.
Oy.
Neler yapıyorlar beraber. Yine mi? Lan silah övme.
Abi beni göremiyor musun sen?
Silahını öveceğim şimdi.
Ee,
Ana.
ee.
Benim en memnun kaldığım silah.
Evet, çatıya çıktık. Böyle teröristleri yukarıdan
Ben on iki bin yapacağım.
şöyle eğilelim. Tamam.
Silah övme. Öveceğim seni. Dalle. Lan korkmayın la oğlum ya.
Bu iyi mi kötü mü?
La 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 la.
Göremiyorum da. Wow, düşüyordu masada. Ama bu iyi.
Anam vuruyorlar.
Ama bu da iyi. Uy, hiçbir şey öldürmeden kazandık.
Vurmayacaklar da ne yapacaklar?
Hi.
Aa, vurmayacaklardı da ne yapacaklar? Aa. Aa.
Mağazadan ekipman mı?
P U B G şapkam var. Ay P U B G şapkamız var.
Heh.
He, öldüm.
Hı.
Çok yavaş ölüyorlar ya.
Iı, adamlar beni havada öldürdü ve uç. Aa, tamam.
<laughs> Uçuyormuşum. <laughs>
Nasıl havada öldürdüler la? Tamam tamam, yeni tur. Evet, yine biz kazandık.
Ya çatıya çıkıyorlar. Bak nereden vuruyorum adamlar.
Şimdi tekrardan mağaza...
Abi tabancayla bak nereden vuruyor.
Ha tamam. Şimdi bak e, şey ne alalım?
Oy.
Bir tane makineli silah.
Ay on iki bin yap. Yüzlük mermili silah alayım.
Yüzlük.
on iki. Evet. Mermisi yüz.
Mermisi yüz.
Bitme.
Hangisi? Hangisi Ömer?
Dur şimdi. Çık. Ama on iki bin lira.
S M G'ler mi?
Dur. Yok. Çık.
Çıktım, hadi izle.
Bu.
Tamam tamam, ben de az önce onu alacaktım. Neyse.
Öldürdüler beni.
Hii. Tabanca gitti la. Dur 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 dur. Ne bunu tak.
Çok kullanınca yani takılmıyor.
İlerleyemiyorum ha. O neydi la?
Çok olunca takılmıyor değil mi abi?
Ona iki dakikada kazandık la. Hoa.
Silah övme.
Hoa.
Törene.
Ben şöyle adamların üstüne üstüne.
Abicim ben, ben içerideyim, beni vurdular. Lan. Nereden vurdunuz? Öyle bıçakla kesemezsin adamı. Karnından geçiriyorlar ama mermi işliyor.
Şimdi bak, birincisini silahla öldürdüm de ikincisi oldu.
Ya abicim nereden atıyorlar? Anu adam askerim öldü.
Evet. Ya ama ben bunu istiyor. Hı?
Argumentin.
Ana adam gitmiş ya la.
Aa, öldü. Lan oyun or oyunun ortasında reklam gibi.
Kendi adamımı öldürüyorum.
Kaç dakika oldu?
Kulağıma çok özel bir şey söyledi.
Kaç dakika oldu abi?
Eee! Neyse artık bu silahla savaşayım. Uy, ne oluyor ya?
Kıyışma.
Ee,
Evet, uzun zamandır çekmediğimiz için FIFA'da oynayamıyoruz.
evet. İki tane çekeceğiz bugün.
FIFA'da değişti.
FIFA oynayamıyoruz zaten. Oynamamız imkansız artık.
Aynen, FIFA değil artık.
Bak adam nereye pusmuş?
Push mu? Nasıl ne? Puşmuş derken?
Adam zaten üstü şey. Tahtaya benziyor. Tahtaya pusmuş.
Puşmuş derken?
Öf.
Puşmuş ne?
Yani pusu kurmuş anlamında. Tuzak kurmuş. Uy. Görmedim. Ya niye hep geberiyor?
Görseydin. Ana on beş binim var la.
Berabere. Ne?
on beş binim var.
He, bak şimdi, şimdi arkadaşlar parama bakın. Dur paramı size göstereceğim. Ee, şurada sekiz bin lira. Yine alamıyorum.
Şuna bak la. Abi.
Wow. Evet.
Sen kime? Alo, adam beni tabançuyla öldürdü.
Akıncı gücü.
Adam beni tabançuyla öldürdü.
Of her tarafım. Of. İyi gittim ha.
Ya adam beni tabançuyla öldürdü.
Bak iki saat ayakta kalıyoruz ya, sonra düşüyoruz ya.
Aynen. Yavaş çekim.
Şimdi bakalım beni kim öldürmüş.
Lan. Şunu çek.
Aha, teröristler kazandı bu kez.
Oğlum. Ya çekmiyor ki.
Arkadaşlar mağaza şurada. Bak şuraya var ya. Şimdi oraya tıklıyorum.
Benden öğrendim.
sekiz bin beş yüz. Bir tane şuradan ekipman alacağım.
Ekipman.
Şöyle gidiyorum. Şurada bin beş yüz liralık şey var ya, zırh. Onu satın alıyor. So, tıklıyorum ona. Sonra bakın şurada purse var. Ona tıklıyorsunuz ve satın al ve yukarıda satın alınmış oluyor. Ona tık tıkladığınızda ise o zırhı şu anda giymiş oluyorsunuz. Hakikaten ben markete girip niye şey yapmadım? Ama bunu almadım. Heh. Hoppa.
Abim hile var.
Neylesi?
Bak şimdi başlıyorum.
Uy. Uy terörist.
Abi bak.
Uy ne oluyor ya? Uy.
Bir tane kullanamadım lan silahımı.
Oha.
Geber oğlum.
O adam beni iyi katletti ya.
İnmemiş, inmemiş. Çok özel bir şey söylemiyorum.
Arkadaşlar yeni oynadığımız oyun, yeni oynayacağımız oyunla alakalı bir şey söyledi.
Evet. Şu an inmedi.
Of!
Oyun indiriyorduk, inmedi. Her hafta sonu.
Arkadaşlar şimdi başka bir oyuna geçiş yapacağız. Ama önce bir şey oluyor ya arkadaşlar.
Dur abim, benimki de insin daha.
Ama yok yok, benimki inmedi zaten.
İnmedi mi? Ha.
Canım sıkıldı bundan. Hazır mısınız?
Hayır. Bir bayağı bir, bir full ekran yaptı.
Hui, geçiş yaptık.
Bye bye.
Tamam.
Yükleniyor.
Arkadaşlar birazcık da size geri döndük. Şimdi bir tane oynayıp yeni oyunuma geçeceğim.
Bir tane oynayacak. Yani e, videonun <laughs> anlamı yok.
Bir tane. Bu oyunun adını biliyorsunuzdur. Hill Climb Racing. Yani bunu da bilmeyen.
Yani ama bir.
Böyle sürekli gaza basıyorum şu anda.
Yani başka oynayacağımız oyun var.
Uy.
O ah, şimdi indi.
Aynen. Uy.
İndi ama ben oynayamıyorum.
Niye oynayamıyorsun?
Ha, girdi. Evet, yeni oyunumuza girdik. Game yazıyor. Games. Games top.
Game Launcher. Ne? Ömer sen ne indirdin?
Nasıl indi?
Hello Neighbor mu oynuyorsun?
Hello Neighbor oynuyor.
Sen ne indirdin ki?
Bilmem.
Ömer inmemiş mi?
İnmi, inmişti. Ben indirmedim.
Ana şu anda hiç bakmadan sürüyorum. Bakındım nazar değdi. İyi başım ezildi.
Yükleniyor bak, yükleniyor artık.
Neyse boş ver.
İki saattir yükleniyor.
Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Hepinize hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.
Deli.
Yani bir dahaki videoya kadar bay bay.
<laughs>